Kul lev kâne ma'ahu âlihetun kemâ yekulûne.
Kul lev kâne ma'ahu âlihetun kemâ yekulûne.
De ki eğer söyledikleri gibi Allah'la birlikte başka ilahlar olsaydı, izen lebtegav ile zil arşi sebilen.
De ki eğer söyledikleri gibi Allah'la birlikte başka ilahlar olsaydı, izen lebtegav ile zil arşi sebilen.
O zaman onlar mutlaka arşın sahibine ulaşmak için yol ararlardı.
O zaman onlar mutlaka arşın sahibine ulaşmak için yol ararlar.
Şimdi ayet hakkında İbn Abbas ve Said bin Cübeyr'den nakledildiğine göre onlar demişler ki, yani Allah ile birlikte başka bir ilah olsaydı mutlaka onlar arşa bir yol ararlardı ve Allah'la bir mücadele içerisine girerlerdi.
Şimdi ayet hakkında İbn Abbas ve Said bin Cübeyr'den nakledildiğine göre onlar demişler ki, yani Allah ile birlikte başka bir ilah olsaydı mutlaka onlar arşa bir yol ararlardı ve Allah'la bir mücadele içerisine girerlerdi.
Yani yeryüzünün ilahları biziz, şimdi gökyüzüne de ulaşmamız icap ediyor deyip bir yol arar ve bu cüretkarsızlığa kalkışırlardı.
Yani yeryüzünün ilahları biziz, şimdi gökyüzüne de ulaşmamız icap ediyor deyip bir yol arar ve bu cüretkarsızlığa kalkışırlardı.
Peki var mı kainatın işleyişine bir başkasının müdahalesi şu an?
Peki var mı kainatın işleyişine bir başkasının müdahalesi şu an?
Yok.
Yok.
Mesela güneşin doğuşunu Allah'tan başkası ayarlayabiliyor mu?
Mesela güneşin doğuşunu Allah'tan başkası ayarlayabiliyor mu?
Ayın batışını Allah'tan başkası belirleyebiliyor mu?
Ayın batışını Allah'tan başkası belirleyebiliyor mu?
Yağmurun ne kadar, hangi ağırlıkta düşeceğini Allah'tan başkası belirleyebiliyor mu?
Yağmurun ne kadar, hangi ağırlıkta düşeceğini Allah'tan başkası belirleyebiliyor mu?
Hakeza kar, ekinler, sebze meyveler, hayvanlar.
Hakeza kar, ekinler, sebze meyveler, hayvanlar.
Çünkü bunlar gökten inen su sayesinde büyüyorlar, besleniyorlar.
Çünkü bunlar gökten inen su sayesinde büyüyorlar, besleniyorlar.
Var mı bunlara bir müdahale başkasının?
Var mı bunlara bir müdahale başkasının?
Yok.
Yok.
O zaman Allah'la beraber başka bir ilahtır.
O zaman Allah'la beraber başka bir ilah.
Eğer arşın sahibine ulaşamamışlarsa, arşa hükümdar olamamışlarsa, gökyüzüne müdahil olamamışlarsa, demek ki yeryüzünde de Allah'la beraber başka ilahlar yok demektir.
Eğer arşın sahibine ulaşamamışlarsa, arşa hükümdar olamamışlarsa, gökyüzüne müdahil olamamışlarsa, demek ki yeryüzünde de Allah'la beraber başka ilahlar yok demektir.
Şayet Allah'tan başka ilahlar olsaydı bir çekişme, bir anlaşmazlık olacaktı.
Şayet Allah'tan başka ilahlar olsaydı bir çekişme, bir anlaşmazlık olacaktı.
Birisi diyecekti ki ben kar yağdırıyorum.
Birisi diyecekti ki ben kar yağdırıyorum.
Ötekisi diyecekti ki yok kar olmaz, yağmur yağdıralım.
Ötekisi diyecekti ki yok kar olmaz, yağmur yağdıralım.
Var mı bir anlaşmazlık şu an?
Var mı bir anlaşmazlık şu an?
Yok.
Yok.
Birisi diyecekti ki güneş doğsun, öbürü diyecekti ki yok ay doğsun.
Birisi diyecekti ki güneş doğsun, öbürü diyecekti ki yok ay doğsun.
Peki var mı böyle bir anlaşmazlık şu an?
Peki var mı böyle bir anlaşmazlık şu an?
Yok.
Yok.
Vallahi Allah'tan başka ilah yok.
Vallahi Allah'tan başka ilah yok.